Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samed Zırhlıoğlu. Bildiğiniz gibi kanalımda Outlast evreni ile alakalı videolar yayınlıyorum. Her cuma saat 21.00'da yeni bir video ile karşınızdayım. Başlamadan önce kanalın Discord sunucusunun açıldığını söylemek istiyorum. Link açıklama kısmında. Eğer kanala katılırsanız sunucuda benimle sohbet etme hakkı da kazanıyorsunuz. Daha şimdiden iki üyemiz var ve Discord'da bol bol sohbet ettik. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi Outlast Trials yolda. Oyun hakkında varsayımlar yaptığım ve teaser'ı izleyip yorumladığım videolara sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Yaptığım varsayımların birçoğu tuttu. Bugün ise oyunla ilgili yeni varsayımlar yapıp düşüncelerimi paylaşmayı planlıyorum. Evet, normalde bugün A'dan Z'ye Outlast serisinden bir video gelecekti ama bu hafta canım istemedi. İsteksizce uğraşıp kötü bir video çıkartmak yerine bir hafta daha beklemeyi tercih ettim. İlk olarak oyunla ilgili düşüncelerimle başlayalım. Discord sunucumuzda, kanal yorumlarında, sosyal medyada ve daha birçok platformda Outlast Trials'ın çok oyunculu olması durumu eleştiriliyor. Eğer çok oyunculu olursa oyunun tam olarak bir Outlast olmayacağı düşünülüyor. Bir düşünsenize, Outlast 1'deki hastaneye 3 kişi giriyorsunuz. Evet, saçma olurdu. Ama yapılan açıklamada 3 kişinin de gerçekleşen olaylar sonucu sürekli ayrılmak zorunda kalacağı yazıyor. Red Barrels açık alanda geçen bir oyun yaptı ve kitlenin bir kısmını bu yüzden kaybetti. Yani hemen arkasından bir hata daha yapma şansının olmadığının farkındalar. Benim düşüncem, Outlast'ın atmosferini bozmayacak bir co-op sistemiyle beraber muazzam bir oyun çıkaracakları. Evet, oyun hakkındaki genel düşüncelerle alakalı konuşmayı da yaptığıma göre varsayımlar ve teorilere geçebilirim. Kanalın yorumlarında bir arkadaş Trials'ın teaser'ındaki doktorun Wernicke olabileceğini söylemişti. Ben de biraz inceleyince seslerinin ve aksanlarının benzediğini fark ettim. Ve bu teoriden yola çıkarak yeni teoriler ürettim. Şimdi bu teorilere bir göz atalım. İlk olarak Outlast Trials'ın Outlast 1'deki hastanede geçeceğini düşünüyorum. Eskiden Murkoff'un logosu biraz daha değişikti. Bu görselde gördüğünüz gibiydi. Teaser izleyip incelediğim videoda buna benzer bir görsel ortaya çıkartmıştım. O videoya da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Şimdi bir de görseldeki karakterleri inceleyelim. Oyun en fazla 3 kişiyle oynanacak ve 3 karakterimiz de burada. Üstten uzanan el sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu görsel Haziran 2019'da yayınlandı. Sonrasında Kasım 2019'da ise bu görsel yayınlandı. Birinci görselde yukarıdaki ele uzanmaya çalışıyor. İkinci görselde ise ele uzanmış ve tutabilmiş. Ama sonra 2020'de teaser yayınlanıyor ve elini tutan kişi ölüyor. Red Barrels tüm bunları kronolojik olarak paylaşmış. Peki bu yardım elini uzatan kadın kim olabilir? Outlast Whistleblower'daki dokümanlardan birine bakarsak iki kadın hastanın bir doktordan psikolojik yardım aldığını görüyoruz. Tabi kadınlar öyle sanıyor. Aslında bu doktor onları MK Ultra deneyleri için kullanıyor. Ve tahmin edebileceğiniz üzere bu olaylar Mount Massive'de gerçekleşiyor. Şimdilik düşüncelerim bu kadar. Yeni şeyler paylaşılırsa ben de videosunu yaparım. Ayrıca 4Z ile desteklediği için Mehmet Ali Kaba'ya da teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.